Herkese merhaba. Ülke ekonomisi ve kendi gelecekleri hakkında hiçbir umudu kalmayan gençler ülkeyi akın akın terk ederken milyonlarca insan ay sonu nasıl getireceğim diye kara kara düşünüp kredi kartlarına ve ihtiyaç kredilerine yönelirken Erdoğan ve sarayın ekonomiden sorumlu bürokratlarının uyguladığı yüksek faiz politikası ile aylarca yüksek faiz elde eden kesim bu faiz gelirleriyle ev ve araba satın alımları gerçekleştirmeye başladı. Bu durumda konut piyasasındaki sessizliği Eylül ayında bozdu. Konut satışları Eylül ayında yüzde otuz yedi artışla yüz kırk bir bin oldu. Böylelikle son yirmi dört ayın en yüksek konut satışına ulaşıldı. Konut satışları en son Haziran iki bin yirmi ikide yüz elli bin adetle en yüksek seviyesini görmüştü. Peki konut satışları aynı hızda devam eder mi? Konut piyasası hakkında oldukça fazla sayıda haber geliyor. Ancak bu haberler sadece algı yanılmasına neden oluyor. Konut piyasasındaki gerçek durum, Türkiye'nin gerçekleri, Erdoğan'ın saray rejiminin uyguladığı popülist ve yanlış ekonomi politikalarının ülkeyi ne hale getirdiği yer göz ardı ediliyor. Ülkenin getirildiği bu durum ve bu durumun vatandaşta yarattığı satın alma davranışı konut piyasasındaki durumu doğrudan etkiliyor. Parası olan vatandaş yavaş yavaş konut satın alımına geçmeye başladı ki bu da fırtınadan önceki sessizliğin bozulmaya başladığı anlamına geliyor. Peki öyle ya da böyle vatandaş neden bekleme konumundan satın alma durumuna geçti? Konut piyasası hakkında en çok duyduğumuz haber konut fiyatlarında reel düşüşün sürdüğü şeklinde. Bir yandan piyasada konut fiyatları düşüyor, kriz var algısı yaratılırken diğer yandan konut almanın gittikçe zorlaştığını görmekteyiz. Bu durum bize iki bin yirmi yılındaki pandemi dönemindeki konut piyasasını hatırlatıyor. Fırtınadan önceki sessizlik içinde olabiliriz. O zamanlarda, yani bundan iki üç yıl önce on binlerce abonesi olan YouTuber ekonomistler ekonomi çökecek, konut piyasası çökecek, vatandaş bitecek algısı yaratırken konut fiyatları alıp başını gitmişti. Biz o dönemde izleyicilerimizi uyarmış, konut fiyatlarının yükseleceğini dile getirmiştik. O zamanlarda bu videolarımız tepki almıştı ancak sonuç bizim dediğimiz gibi oldu. O zaman bin abonelik bir kanaldık ve bizi dinleyen azınlık kazandı ve on binler kaybetti. Konut talebinde bir daralma olduğu gerçek, ancak bütün ekonomik daralma zamanlarında konut piyasası hep aynı davranışı sergiledi. Türkiye tarihi boyunca benzer süreçlerden çok geçti. Krizlerden çıkış sonrası konut fiyatları aniden astronomik şekilde yükselmeye başlar. Bugün konut piyasası hakkındaki gerçeklerden konuşup gerçek tabloyu ortaya koyacağız. Evet, yine bilgi dolu ve yine dop dolu bir analiz ile sizlerle birlikteyiz. Şimdi konut piyasasındaki haberlerde koro şeklinde dile getirilen talep düştü, konut fiyatları reel olarak çakıldı şeklindeki algı operasyonlarını bir kenara bırakalım.
Ekranda Merkez Bankası raporlarına göre tırnak içinde gerçek enflasyon oranlarına bakalım. Burada Ocak ayından itibaren aylık bazda enflasyon rakamlarını görüyorsunuz. Burada Ocak-Eylül arasındaki enflasyon rakamlarını görüyorsunuz. Bu rakamları topladığınızda bu yıl başından bu yana enflasyon yüzde otuz bir olmuş. Asgari ücret on yedi bin lira. Enflasyona göre düzeltilmiş asgari ücretimizin satın alma gücü ise şu anda on iki bin liraya düşmüş durumda. Satın aldığımız her şey en az yüzde kırk elli artmışken gelirimiz düşmüş. Peki aynı dönemde konut fiyatları düştü mü? Hayır, düşmedi. Hatta yükselmeye devam ediyor çünkü dolar yerinde durmuyor. Vatandaş artık hesabını kitabını dolar kuruna göre yapıyor. Evi satılsın ya da satılmasın, dolar yükselince evinin fiyatını yükseltip malının değerini dolar karşısında koruyor. Dolayısıyla konut piyasasındaki gerçek kriz fiyatların reel olarak düşmesinde değil, vatandaşın satın alma gücündeki muazzam düşüşe karşın nominal konut fiyatlarının artmaya devam etmesi karşısında konut almanın neredeyse imkansız hale gelmesi olmakta. Toplumun büyük bir kesimi için çalmadan, antin kuntin bağlantılar içine girmeden, yasa dışı işlere bulaşmadan, bileğinin hakkıyla çalışarak para biriktirerek konut sahibi olmanın imkansız hale gelmiş olması. Bakın, Türkiye şu anda tarihinin en yüksek oranda yurt dışına göç veren bir dönemini yaşıyor. bin dokuz yüz ellilerde bile yurt dışına bu kadar göç yaşanmamıştı. Erdoğan'ın saray rejimi tamamen popülist politikalar izleyerek ekonomiyi bitirdi. Gençlerde de çalışarak bir şeyler elde etme umudu kalmadı. Siz yılbaşından bugüne yüzde kırk yüzde elli eriyen gelire nominal olarak artmaya devam eden konut fiyatlarını eklerseniz ve kara para akladıkları savcılık tutanağında oldukça net olarak yer alan Dilan ve Engin Polatları serbest bırakırsanız bu ülkedeki dürüst gençleri daha da umutsuzluğa düşürürsünüz. Artık genç nesil akıllı, hesap kitap da yapmayı hepsi çok iyi biliyor. Türkiye'nin gerçeklerini gören gençlerin büyük bir kısmı daha ortaokulda, lisede yurt dışına gitmenin yollarını arıyor. Tarım ülkesiyiz ancak artık semt pazarlarında bile her şeyi dolarla ifade edebiliyoruz. Gençler şu anda Türkiye'de bazı şeyleri gerçekleştirmenin imkansız hale geldiğinin farkındalar. Ve bu durumun bir numaralı sorumlusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başkası değil. Konut piyasasındaki bu durum daha iyi günlerimiz. Faizler düşecek söylentisi yayılsın. Vatandaş akın akın konut piyasasına hücum eder. iki bin yirmi sekiz seçimleri kritik öneme sahip. Vatandaş seçim riskini almak istemez. Seçim yaklaştıkça bu sefer faiz gelirleriyle değil mevduatlar bozdurup gayrimenkule yönelim başlar. Erken seçim kararı alınsın, yarın konut fiyatları yüzde otuz artar. Burada söylemek istediğimiz şey şu.
Konut alma imkanınız varsa almalısınız. Konut fiyatları nominal olarak artmaya devam ediyor ve devam edecek. Enflasyonun düşme imkanı yok. Reel olarak gelirlerimiz de düşüyor. Nominal fiyat artışlarının yaşandığı bir ortamda reel olarak satın alma gücünüz azalıyorsa bu ileride konut almanın çok daha zor bir durum olacağını bize gösteriyor. Bütün bunların haricinde iki bin yirmi sekiz seçimlerine daha çok zaman olsa da ekonomi iyiye gitmiyor. Beklenen oranda yabancı yatırımcı gelmedi ve dolar kuru kontrol edilemiyor. Türkiye hem politik ve hem de siyasi olarak oldukça karışık bir dönemin içine girecek çok yakında. Risk almak istemeyen vatandaş gayrimenkule yönelecektir ve bu da fiyatları daha da yukarıya baskılayacaktır. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka analizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.